E A Sports. It's in the game.
Geçen videoda Game Pass'teki oyunları insanların yorumları ve oylarına baz alarak sıralamıştık. Şimdi ise Game Pass'te de erişebileceğiniz E A Play'in başlangıç paketindeki bana göre en iyi on oyunu sıralayacağım. Haydi başlayalım. Battlefield oyunları zaten bir marka olduğundan ayrıntısına girmeye çok da gerek görmüyorum. Ama belirtmeliyim ki bence en iyi savaş simülasyonlarından. Oyuncuya gerçek savaş kaosunu yaşatıyor. Mermiler, patlamalar, çevresel efektler, Battlefield'ın savaş atmosferi muazzam seviyede. Benim için onuncu sırada olma sebebi ise Türk askerlerini bizlere düşman olarak sunmuş olmaları. Atar gider yapmak istiyorum bir yandan ama neyse. Bu olaydan dolayı seriye çok fazla yorumumu katmayacağım. Görsel ve oynanış tarafını sizlere öneriyorum. Immortals of Aveum, sihir ve fantastik öğelerle bezeli bir F P S aksiyon oyunu. Oyun, klasik silah mermi yerine büyü sihir sistemine odaklandığı için birçok F P S oyunundan farklı diyebilirim. Grafik, görsel sunum ve sanat tarzı bana göre çok iyi. Büyü animasyonları ve dünya tasarımı da gayet göze çarpıyor.
Epilepsi oldu mu?
Ben şahsen oyuna başladığınızda çıkmak istemeyeceğinizi düşünüyorum. Doctor Strange gibi takılmak istiyorsanız da bu oyunu bence kaçırmayın.
Welcome to Zombabia.
Plants versus. Zombies serilerinde bitkilerle birlikte zombilere karşı savaş veriyoruz. Bana göre çerez tabir edilen oyunlardan birisi. Oynaması gayet keyifli, eğlence garantili bir seri. Garantisi şahsen benim. Eğlenmeyecek olursanız da bana söyleyin. Ne demiş şair? Satılan mal geri alınır, parası iade edilmez.
Satılan mal geri alınır, parası iade edilmez. Almayın kardeşim, bana ne?
Crysis üçlemesi zamanın en yüksek grafik kalitesine sahip oyunların remastered versiyonlarıyla geri gelmişti. Serinin oyunları çıktığı dönemlere göre gelecekte geçiyor ve temelinde gelişmiş teknoloji ile dünyayı kurtarmak var. Türkçe dublaj seçeneği de olan ve Türk geliştirici firması Crytek ile sektöre sağlam giren bizler için önemli bir seri. Bizlere Türkçe dublaj dendiğinde zaten akan sular durur, hele ki böyle bir oyunda.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Henüz oynamadıysanız şans vermenizi öneririm.
Bilmek zorundayız.
Artık bu gecikmelerden bıktım. Diğer fosillerin hiçbirinde bu kadar temkinli değildiniz.
Çocukluğum Underground, Underground iki, Most Wanted ve Carbon ile geçti. Ama ne yazık ki şu anda satışları yok ve remastered versiyonları da yapılmış değil. Açıkçası Carbon'dan sonraki oyunlara benim pek de kanım ısınmadı. Fakat şans verilmeyecek veya oynanmayacak seviyede oyunlar değiller tabii ki. Özellikle Unbound çok farklı bir tat veriyor diyebilirim. Gerçekçi grafiklerle karikatüristik efektlerin ve animasyonların birbirine enteresan bir hava kattığını söyleyebilirim. Ben şahsen bu tarz yeni nesil yarış oyunlarını Gamepad ile oynamanızı öneriyorum.
Unravel bir ve iki serileri yüne bağlı karakterleri yönetebildiğimiz platform bulmaca tarzında hikaye ve işbirliği odaklı oyunlardır. Birinci oyunda yalnız, ikinci oyunda co-op oynayabiliyoruz. Muhtemelen yapımcımız ilk oyunda yalnızdı. Fakat ikinci oyunda mantığı yapmış olabilir diye düşünüyorum. Yalnızsanız ağlayarak, sevgiliniz varsa eğlenerek oynayacağınız bir seri. Hashtag yalnızım. Yine yalnızlığımızı gözümüze sokan bir başyapıt. It Takes Two. Unravel ikide olduğu gibi bu oyunda da platform bulmaca tarzında hikaye ve işbirliği odaklı. Hikayesi Cody ve May'in bozulan evliliklerini onarmaya çalışırken birlikte engelleri aşarak yeniden uyum içinde hareket etmeyi öğrenmeleridir. Yani yine hayatınızdaki insanla veya aranızı düzeltmek istediğiniz biriyle oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun. Bizim aramız düzelmedi ama olsun. Siz şansınızı deneyin.
To throw up. Oh.
Bu sefer A Way Out ile sevgili derdinden uzak aganızla co-op oyunun eğlencesine varacaksınız. Yine işbirliğine dayalı aksiyon macera oyunu. Oyunda Leon ve Vincent adında iki mahkumun hapisten kaçıp özgürlük ve intikam için verdiği mücadeleyi anlatıyor. Birlikte oynanan oyunlar her zaman daha eğlenceli olmuştur bana göre. Reaksiyonlar ve aranızda kurduğunuz roleplay ile değerlendirebileceğiniz bir oyun. İkinci sırada Dead Space'in remake'i var. Korku, bilim kurgu ve atmosferik oynanışıyla kaliteli bir oyun. Oyundaki temel amaç gemideki gizemi çözmek. Necromorph istilasını durdurmak ve Isaac'in kaybolan sevgilisi Nicole'ün başına ne geldiğini öğrenmek. Ciddi anlamda gerilebileceğiniz ve vuruş hissiyatını seveceğiniz nadir oyunlardan diyebilirim. Psikolojik bir savaşın içine girmekten çekiniyorsanız ve odanızın ses yalıtımı yoksa oynamayın. Çünkü çığlık atabilirsiniz.
There's still a way out for us.
Ve geldik birinci sıraya. F C yirmi beş zaten tüm zamanların en çok oynanan futbol oyunu. Bu listede lider olması olmaz. Bir sürü moda sahip olması oyunu mükemmel düzeye getiriyor. Ben en çok da sakin sakin kariyer yapmayı seviyorum. Türk diline ve ligine önem verdiği için hepimizde yeri ayrı zaten. F C serisiyle alakalı eleştirebileceğim tek konu her sene yeni bir oyun fiyatına çıkıyor olması. G T A markası gibi olsa aslında, yani o kadar değil de en azından üç dört senede bir yeni bir oyun olarak satılsa keşke. Yani abi bakıyorsun kalite zaten arşa çıkacak seviyede güncelleme almıyor. Yap şunu Rockstar'ın yaptığı gibi yani. Mesela G T A Online'da kendi içinde gelişerek devam ediyor. Sürekli güncelleme alıyor. Ayrıca oyun G T A beş Advance adıyla güncel P C'lere uyumlu ve kaliteli hale getirildi. Sen de bu tarz bir şey yaparsın be E A. İnanmak istiyorum sana ben. Videomuzun sonuna geldiğimize göre sizlerden ricam olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yapacağınız yorumlar da benim ve kanalın gelişimi açısından çok önemli. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi de bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Hoşça kalın.